Merhaba değerli izleyiciler. Yurtdışında markalaşma gerçekten dikkatlice üzerine durulması gereken bir konu. Şunu açıklıkla belirtmekte fayda var ki yurt dışı işlemleri özellikle markalaşma boyutunda büyük bir özen ve emek gösterilmesi gereken yüksek maliyetli işlemlerdir. Bu sebeple dikkatli olunmasını paraleline getirmektedir. Yurt dışı markalaşma ile ilgili üzerinde önemli durulması gereken hususları şu şekilde sıralayabiliriz. Öncelikli olarak marka müracaatı yapılacak olan ülkedeki kanunların ve prosedürlerin iyi irdelenmesi gerekmektedir. Örneğin Rusya'da sessiz harflerin yan yana gelmesinden oluşan markaların ya da İran'da kadın figürü içeren markaların tescili kanunen mümkün değildir. Yine marka müracaatı yapılacak örneğin redde sebep olabilecek unsurların içermemesi gerekmektedir. Örneğin coğrafi işaret içeren markalar ya da Registered'ın kısaltılması olan R ibaresini içeren yahut kuruluş 1453 şeklinde marka örneklerinde yer alması bizim için büyük bir sıkıntı oluşturmakta. Marka müracaatı yaparken faaliyet alanımıza giren marka ile ilgili emtiaların ve sınıfların tercih edilmesi de büyük bir önem arz etmekte. Mesela Japonya, Tayland, Endonezya gibi ülkelerde geniş emtialarla yapılacak marka müracaatları çoğu zaman olumsuz olarak sonuçlanmaktadır. Marka müracaatı yaparken kullanım esasına da büyük özen göstermemiz gerekiyor. Amerika Birleşik Devletleri, Kanada, Filipinler gibi bazı ülkelerde gerek marka müracaatı aşamasında, gerek marka belgeye bağlandıktan sonra takip eden süreçte ya da markanın tescilli süresi sona erdikten sonra yenilemesi aşamasında marka ile ilgili kullanım beyanının sunulması gerekmekte. Yine dikkat edilmesi gereken bir diğer husus da ihtiyaç analizinin en iyi şekilde yapılması ve irdelenmesi. Hangi marka için hangi ülkede marka müracaatı yapılacağına büyük önem göstermemiz gerekmekte. Bu çerçevede en uygun tescil sistemini tercih etmemiz gerekmektedir. Eğer marka müracaatı yapılacak olan ülke herhangi bir topluluk tescil sistemine üye değilse ancak ülkesel marka müracaatı yapabiliriz. Tabi marka müracaatı yapılacak ülke eğer bir topluluk tescil sistemine üye ise topluluk tescil sistemlerini tercih etmek en uygun alternatif olacaktır. Marka müracaatları için olmazsa olmazlardan bir tanesi de marka ön araştırması. Marka ön araştırması sayesinde müracaatı yapılacak marka ile ilgili elimizde olumlu bir rapor olmasına bağlı olarak güvenilir bir kaynak da olacaktır. Tüm bu saydığımız hususları en iyi şekilde deneyimiyle birleştirmiş olan konusunda uzman kişilerle çalışmakta tercih edilmesi gereken en önemli unsurlardan bir tanesi. Bu bağlamda hepinize iyi çalışmalar diler, saygılar sunarım.